Emmi, yiğitleri ölümden, obayı yıkımdan kurtardın. Şimdi düşüneceksin, bu ahvalde babamın emanetini nasıl taşıyacağım?
Gayrı isyan istemem. Ayağını denk alasın. Batur'um senin yüzünden ölecekti. Alplerine zerk ettiğin zehri evladıma da zerk ettin.
O hürriyet zehridir emmi. Adam olanın kanına bir kez girdin mi bir daha çıkmaz.
İnadın yüzünden obayı yakıp yıkacaklar. Hala konuşursun.
Ha oba yıkılmış. Ha sulh diye balgayın tasmasını boynuna takmışsın. O kutlu postan kalk da hak eden otursun.
Ben o posttan kalkınca buraya kim oturacaktır? Ha? Kim?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.
Babam.
Kimse benim obama gelip de benim otağımda bana ahkam kesemez. Ağabeyim. Evvela dinleyeceksin. Kim, neyi, neden yapmış bileceksin. Şimdi ben benim yoluma baş koyanlarla savaşa gireceğim. Lakin senin bu savaşta yerin yoktur. Buyruğumdur. Eşyalarını toplayasın.
Önümüzde çetin bir savaş vardır. Bu savaşta yufka yüreklilere, gaflete düşenlere yer yoktur.
Gayrı gaza için kıyam vaktidir.